Değerli izleyicilerimiz, bugün yanımızda Ereteam C E O'su sevgili Kutlay Şimşek var. Kendisiyle hem Ereteam hem de pandemi dönemi konuşacağız. Kutlay, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Fatih.
Nasıl geçti Ereteam tarafında pandemi dönemi? Kötü bir dönemdi belki ama sizin tarafınıza nasıl geçti? Bize özetlersen sevinirim.
Ee, aslında yani söylediğin gibi bütün dünya için tabii çok zor bir süreçti ve bizim açımızdan da e, esasında e, tabii çok koşturmacalı bir dönemden bir anda e, böyle bir şok e, şeklinde e, birçok insanın, birçok kurumun, e, işletmenin yaşadığı gibi e, bir sürece girdik. E, tabii her şeyden önemlisi e, sağlıkla e, atlatmak. E, elbette büyük önemli kayıplar oldu. E, onların hepsi için üzüldük. E, şirket açısından ise e, aslında uzaktan e, çalışma ile ilgili e, deneyimlerimizi arttırdık. E, neredeyse e, hiç uzaktan e, deneyimlemediğimiz e, birçok e, çalışma e, yöntemi geliştirdik. E, projelerimizi uzaktan yaptık, e, proof of concept çalışmalarını uzaktan yaptık. E, esasında e, hani hem e, hibrit çalışma modelleri hem diğer taraftan e, müşterilerimize de farklı çalışma modelleri e, geliştirdik. E, tabii ki belli bir adaptasyon sürecinin ardından e, artık hani e, biliyorsun e, çalışma ortamı, çalışma koşulları, herkes e, bu tip yeni e, bir takım e, yapılara hızlıca adapte oluyor. E, bizim açımızdan da e, esasında bir adaptasyon sürecinin ardından e, artık yeni normalimiz oldu diyelim. Dolayısıyla şimdi bu iki senelik sürecin ardından da artık hani bunu hem çalışanlarımız hem müşterilerimiz hem diğer paydaşlarımız için nasıl geliştiririz, nasıl daha iyi bir noktaya taşırız? Aslında bununla ilgili çalışmalar yapıyoruz.
Tam bunu söylemişken o zaman hemen e, pandeminin bittiğini varsayıp sonrasını konuşalım. Neler olacak, neler planlıyorsunuz, neler var vizyonunuzda?
Elbette. Şimdi Fatih, biliyorsun biz iki bin on dokuzda Amerika ofisimizi açtık. Ee, esasında Ereteam biliyorsun iki bin bir kuruluştu. iki bin on dokuz, on sekiz yılın ardından zaten yurt dışında yaptığımız farklı lokasyonlardaki birçok projenin ardından esasında işlerimizi dışarıya nasıl taşırız? Ereteam'in dışa açık yönünü nasıl geliştiririz? Amerika ile birlikte zaten yazılım teknolojileri için aslında dünyaya açılan bir kapı Amerika. Her şeyin başladığı nokta. Bütün bütün büyük yatırımların, yeni girişimlerin, yeni teknolojilerin, yeni ihtiyaçların, iş ihtiyaçlarının teknolojiye evrildiği noktadaki en önemli coğrafya. Biz de Amerika'da birçok müşteriye esasında Türkiye'den projeler yaparken Amerika merkezli bir biçim, biçimde bunu nasıl daha farklı bir noktaya taşırız? Bunu bir yerde deneyimlemek istedik. iki bin on dokuzda ofisi açtıktan sonra pandemi başlayana kadar esasında güzel de projeler yakaladık. Türkiye'deki yaklaşık altmışın üzerindeki ekibe Amerika'da da yerleşik on civarında, büyük bir kısmı kendi kadromuzda, bir iki tanesi de esasında kontraktör olan bir ekiple çalışmaya başladık. Onları daha çok proje yönetimi ve müşteri ile iletişim, müşterinin teknik yönetimi anlamında konumlandırırken bütün hizmeti Türkiye'den verme hedefiyle yola çıktık. Bunu yaparken tabii pandemi bir anda devreye girince bir miktar tabii bizim çalışma şekillerimizi etkiledi. Fakat onun da hızlıca aslında ilk o şaşkınlığı, şoku üzerimizden attıktan sonra projeleri hızlı bir şekilde kotarmaya başladık. Hemen pandeminin ardından şimdi önümüzde zaten birçok şirketin de deneyimlediği şekilde Amerika'da yerleşik ofisimiz, müşteriyle yakın ilişki içerisindeki grubumuz, fakat asıl Türkiye'de bir operasyon merkezinden bütün işleri yapacak şekilde bir çalışma modeline geçtik. Bizim biliyorsun baştan beri en çok önemsediğimiz konu hem dikey sektörlerde veri ve analitik tarafında var olmak ve var olduğumuz o noktada da hep yeniyi, hep vizyoner çözümleri pazara sunmak. Diğer taraftan da yeni özellikle pazarlama ve finans ofislerine de çözümler getirmek. Dolayısıyla aslında Amerika'da da Türkiye'de uzun yıllar deneyimlediğimiz, yaptığımız projeleri genişleterek daha büyük bir coğrafyaya sunmak gibi bir hedefimiz var. Burada bizim açımızdan önemli olan belli sayıda ilaç sektöründe, yine perakende sektöründe tek bir lokasyon dışında çok sayıda ülkeye hizmet veren kuruluşları da hedefleyerek zaten yapa geldiğimiz işleri genişleterek ilerletmek gibi bir hedefimiz var.
Bu durumda Ereteam Amerika'dan dünyayı keşfedecek diyebiliriz herhalde, değil mi?
Diyebiliriz, çok doğru. Ee, aslında artık şirket merkezimizi Amerika'ya taşıyoruz. Ee, yeni müşteri kazanımı hedefimizi daha çok Amerika odaklı yapacağız. E, tabii bu demek değil ki Türkiye'de müşteri kazanmayacağız. Elbette Türkiye'de de müşteri kazanmaya, mevcut müşterilerimize aynı kalitede hizmet vermeye devam edeceğiz. E, ama artık bizim için e, en önemli hedef e, Amerika'da, Ee, özellikle de oradaki orta orta büyük e, segmentteki müşterilere artarak hizmetlerimizi sağlıyor olmak.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Yolunuz açık olsun derim.
Çok teşekkür ederim Fatih. Her zamanki gibi seninle konuşmak çok keyifli.
Eyvallah.
Teşekkürler.